Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda Xiaomi Mi Store'lardaki karne kampanyasından bahsedeceğim ve bu videoya özel bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişte aranızdan iki kişiye Xiaomi'nin 5000 mAh'lik powerbank'inden hediye edeceğim. Çekilişin detaylarına geçmeden önce isterseniz Xiaomi Mi Store'lardaki karne kampanyasından bahsedeyim. 18-20 Ocak tarihleri arasında, yani bu cuma, cumartesi ve pazar günleri Forum İstanbul veya Vadi İstanbul'daki Mi Store'lardan yaptığınız tüm aksesuar alışverişlerinde %10 ve Pocophone F1 modellerinde de %15'lik bir indirim olacak. Siz de 18-20 Ocak tarihleri arasında bu Mi Store'lardan birine gidip kampanyadan faydalanabilirsiniz. Çekilişimize gelecek olursak da dediğim gibi iki kişiye Xiaomi'nin 5000 mAh'lik powerbank'inden hediye edeceğim. Bu çekilişe katılmak için şartlarımız 3 tane Instagram hesabını takip etmeniz. Bunlar @evofone kullanıcı adlı Instagram hesabı, @mistoreturkiye kullanıcı adlı Instagram hesabı ve son olarak da @ahemsa1 kullanıcı adlı bu 3 tane Instagram hesabını takip etmeniz gerekiyor. Hesapları zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Bu 3 tane hesabı takip etmeniz gerekiyor. Şartlarımız bu kadar. Bu şartları yerine getirdikten sonra da bu videonun açıklama kısmında bir link vereceğim. O linkte bir form var arkadaşlar. Form dediğim o linke girip bu çekilişteki şartları yerine getirdiğiniz Instagram kullanıcı adınızı yazıp gönderiyorsunuz. Bir de adınızı soyadınızı yazıp gönderiyorsunuz ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Çekilişin sonuçları da arkadaşlar 25'inde, ayın 25'inde son katılım, yani haftaya cuma günü saat 23.59'a kadar çekilişe katılabilirsiniz ve ertesi günde yani 26 Ocak Cumartesi günü de çekilişin sonuçlarını YouTube kanalından video olarak açıklayacağım. Ayrıca Xiaomi'nin diğer kampanyaları da yine Instagram'da @mistoreturkiye hesabından paylaşılıyor. O hesaptaki paylaşımları takip ederek de kampanyalardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun da artık böyle sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve çekilişe katılmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.